Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuza gelmek için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, bugün Merkez Bankası faiz kararı vardı. Beklentiler dahilinde karar geldi. Ama yatay bir gündü. Güçlü olarak gördüğümüz şu bölge on bin yüz altmış seviyesi geçilemedi. on bin yüz elliye kadar bir tepki geldi ve sonrasında gelen salınımla günü hafif yeşil kapattık ama e, bu yapı hala kırılamadı. E, normalde faiz beklentisinden sonra <clears throat> endeksi verebilirler miydi? Verebilirlerdi arkadaşlar. Beklenti gerçekleştiği için ama vermediler. E, bu da yukarı kırma ümidimizin hala olduğunu gösteriyor. Buradaki bu yapının yukarı kırılma potansiyeli hala var. Ee, özellikle dokuz bin dokuz yüz elli arkadaşlar saatlikte grafiğimizi açalım. Şu bölge kırılmadığı sürece bakın şurası diyelim. Bakın şu bölge dokuz bin dokuz yüz altmış beşmiş. Bu bölgenin altında saatlik kapanışlar gelmediği sürece yukarıda bizim e, on bin yüz altmış bölgesini kırma potansiyelimiz var ama olası geri çekilmelerde işte şöyle bir şey yaparsa, bakın so, şu şekilde bir yapı oluşturursa buna bir şey diyemem. Ya da e, direkt burayı kırarsa ona da bir şey diyemem. O zaman yön tekrar aşağı döner. Yani burada dokuz bin dokuz yüz altmış on bin bölgesi. Şurası güçlü destek hattı. Bakın şurası çok güçlü. E, ama pin attığı için biz burayı gene baz alalım. E, kısacası dokuz bin dokuz yüz elliyi baz alalım arkadaşlar. Bu rakamın üstünde çok sıkıntı yok. Hala yukarı gitme potansiyelimiz var. Ama ama şöyle e, on bin yüz üstünde bugün ikinci kapanışımızı yaptık. on bin yüz üzerinde ikinci kapanışımızı yaptık. Fakat on bin yüz altmış bölgesini kıramadık. Burası arkadaşlar altı aydır geçemediğimiz güçlü direnç hattı. Bakın şurası, bakın şu hat altı aydır biz burayı geçemiyoruz. Burası çok güçlü direnç hattı. Dolayısıyla e, hızlı bir şekilde ya burası ivmeli güçlü bir mumla kırılacak. Yani buranın e, en azından şu kadar, yani yüzde üçlük, şöyle iki buçuk üçlük bir mumla, şunun gibi bir mumla ya da şöyle güçlü bir mumla kırılmasını bekleyebiliriz. Böyle bir şey gelirse e, hızlı bir şekilde inşallah yolumuza devam ederiz. Eğer burası kırılırsa arkadaşlar buradaki hareket bizi e, on bin dokuz yüz, on bir bin hatta on bir bin iki yüzlere kadar bile götürebilir. Onu söyleyeyim. Yani burada oluşabilecek hareket, çünkü biz yaklaşık altı aydır bu bölgedeyiz ve kıramıyoruz. Bakın düştükten sonra bir, iki, bak şurayı saymazsak bile üç, şurası dört, beş, altı ve bu yedinci gelişimiz. Yani saatlik mumlara baktığımız zaman, şey günlük mumlara altı yedinci kez biz buraya temas sağladık. Yani inşallah bu sefer kırar ve hızlı bir şekilde üzerine atarız. Çünkü şu hat kırıldı, onu söyleyeyim bakın. Şu düşen hat kırıldı arkadaşlar. Şurasını kırdık. Şu an için bu düşen hattın üstündeyiz ama yataylar çok daha e, önemli olduğu için yatay hattı geçemiyoruz. Eğer bu yatay hattı geçersek e, sıkıntısız bir şekilde yolumuza e, devam edeceğimizi düşünüyorum. Burası çok güçlü. E, on bin yüz altmışın üstüne yerleşirsek eğer e, hareketin şu on bin iki yüz sekseni ve daha sonra da hızlı bir şekilde şurada büyük bir gap var biliyorsunuz. Bu gap'in hızlı bir şekilde kapanacağını düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, on bin yüz altmış, on bin iki yüzün üstünde e, özellikle şu hattı geçtikten sonra on bin iki yüz seksenden sonra burada yüzde ikilik üçlük bir mum gelme potansiyelimiz var. Onu söyleyeyim. Şu bölgede. Şu bölgede en azından şu mumu alırlar diye düşünüyorum. Çünkü burası ciddi anlamda bir gap hattı. Kaça kadar? on bin dört yüz yirmilere kadar bir gap var burada. Bu gap bölgesi hızlı aşılması beklenir, umulur arkadaşlar. Endeksle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Çünkü yukarı yönlü hareketlerde hala bir geri gelişle ilgili şu an için bir sıkıntı yok. Burada dokuz bin dokuz yüz elli on bin bölgesinin üstünde kaldığımız sürece problemimiz yok. on bin yüzün üstünde ikinci kapanışımızı yaptık. Teknik olarak on bin yüz altmış bizim için en güçlü direnç hattı. Burayı geçersek on bin iki yüz seksen ve daha sonra da yukarıya doğru bir beş yüz altı yüz puanlık e, kısa bir rally gelebilir arkadaşlar. Burayı geçmemiz lazım bir şekilde. Kaç gündür bu bölgede tırmalıyoruz. Bakalım inşallah bu sefer geçeriz. altı yedinci defa gelişimiz hızlı bir şekilde geçer. Yolumuza devam ederiz. Şimdi e, sormuş olduğunuz hisselere bakalım. Yani endeksle ilgili durumumuz net. Kıymetli dostlar, ana yönümüz hala şu an için yani geri dönüşle ilgili çok fazla problem yok. İnşallah e, problemsiz yolumuza e, devam ederiz diyoruz arkadaşlar. Teoman Bey, Mehmet Topal, Vakıf Finans denmiş. Vakıf Finans'a bakalım arkadaşlar. Vakıf Finans. Arkadaşlar Vakıf Finans'ta iki yirmi dört bölgesi. Yani burası güçlü direnç hattı geçerse yolumuza devam ederiz. Burası iki, iki on yedi ama siz iki yirmi dörtlere baz alın. iki on sekiz, iki on dokuz da. Yani iki yirmileri baz alın. iki yirmilerin üstünde olumlu. iki yirmilerin altında biraz bekletir. Mehmet Bey. Metur denmiş arkadaşlar. Metur'a bakalım.
Metur'da on yedi altmış. on yedi altmışın üstünde on sekiz yetmiş. Yapı güzel on yedi altmış ve on sekiz yetmiş. Yukarıda güçlü direnç hatları. Geçerse güzel bir yapısı var. Devam etme potansiyeli yüksek. Alkar maalesef bin yüz kırk. bin yüz kırklar geçerse al verir ama bu kağıt teknik olarak biraz sıkıntılı. Yapı ciddi problemli. Froto da aynı şekilde arkadaşlar. Froto sorulmuş. Yani Froto'da da dönüş için daha biraz tırmalaması lazım. Bugün yanlış görmediysem yeşildi ama bir bakalım. İnternette bir takılma başladı arkadaşlar. Evet, dediğim gibi Froto bugün güçlü tepki var ama daha çok yol var ya arkadaşlar. Yani buranın mesela şimdi şurası direnç dokuz yüz yetmiş seviyesi direnç olarak karşımıza çıkacak. bin yirmi beşler geçecek. bin yüz yirmi beşlere kadar yani şu, şu yapı komple dönerse güzel olur. En azından şu düşen mavi hattı kırarsa yukarı dönüş sinyali vermiş olur. Yani bir dönüş sinyali vermiş olur. Şu an için e, net döndü diyemeyiz. Bugün güçlü. İnşallah devam gelir ama e, net daha yani yolu var en azından öyle söyleyeyim. Daha yolu var ki daha güvenli bölgelere geçmek için. Şimdi arkadaşlar Taten denmiş. Taten'de şu güçlü hat kaçmış? kırk sekiz bölgesi. Buranın üstünde kaldığı sürece yetmiş iki bölgesi hedef olabilir. Onu söyleyeyim. yetmiş ikiler hedef olabilir. Sıkıntı yok. yetmiş ikiler hedef. Yani yapı güçlü ama kağıdın kendi ana yapısını bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Yani olumlu bir kağıt. Göltaş çok da olumlu değil ya. Şurada müthiş yapılar oluşturdu. Gilemedi Ali Bey. Göltaş yani bugün bir seksen sekiz ama daha yolu var. Yani burada bir dört yüz seksenleri falan geçmesi lazım. Ülke Hanım teşekkür ederiz. Yeotek denmiş arkadaşlar. Yeotek'te altmış bire kadar bekleyin. Süleyman Bey altmış bir geçerse ancak. Yoksa yok. altmış bir. Ahmet Çimbaş Turkcell denmiş. Ahmet Bey teşekkür ederiz. Turkcell arkadaşlar bir dönüş sinyalimiz var. Güçleniyor gittikçe kağıt. Şurayı kırdık. yüz bir yüz iki bandı. Şimdi önümüzde yüz yedi ve yüz on beş var. Ee, teknik olarak çok fazla şey yok ama yatay dirençleri çok fazla. İnşallah kırar. Önümüzde yüz sekiz ve yüz on beş. Ondan sonra yön tamamen dönmüş olur. Bülent Bey, Süleyman Süleyman, Rafet Yavuz. Teşekkür ederiz. Rafet Bey Barma demiş. Hayır. Olumlu değil arkadaşlar. Barma sıkıntılı. Nereden döner bilemiyorum ama problemli.
Airbus. Airbus olumlu değil arkadaşlar. Airbus'tan uzak durun. Mehmet Bey, hep şey yönü aşağı olan kağıtları seçiyorsun güzel kardeşim. Yani Airbus'ta şuraları falan ben iki yüz yirmileri falan geçecek ki anca bir yukarı yönlü bir yapı oluştursun. Bu yapı güzel bir yapı değil. Dinçer Darıçalı, Hakan Ay, Kudret Çömlekçi, Mümin Bey. Bak işçi, bakın. Diyorum ki arkadaşlar bu kağıdın bak bugün iki nokta on altı düştüğüne bakmayın bakın. Bakın kağıdın yönü yukarı. Yukarı aldılar. Onaya mı geldi bilemiyorum. Yani daha da aşağı gelebilirim bilemiyorum ama bu kağıt yön şu an için yukarı. Mesela. Yani bugün geldiğine bakmayın. Altın denmiş. Altınsa bakalım. Ya benim için çok olumlu değil. Şu bölgenin altında olumsuz da artık şu bölgeyi yani e, otuz üç otuz dört bandını geçerse ancak olumlu konuşuruz. Şu an için çok çok yani şurayı kırdığı için olumlu değilim. Burada yapı aşağı kırıldı. Burada yükselişi yapar. Yani otuz dörtleri falan geçerse sıkıntıyı bitirir. Yoksa bir daha aşağı gelebilir. Hacı Hüseyin Bey, Cihan Bey, Ergun Akkoyunlu, Bahri Bey, G M S T R. Bu da olumsuz. Şu hareket yani burada Tobo vardı hedefine geldi. Yani şimdisi için bakın en azından burayı geçmesi gerekir. Tamam, bu da kaçmış? iki yüz yirmi yedi. iki yüz yirmi yediyi geçerse devam edebilir. Aksi halde burası aşağı gelme potansiyeli var. Koç, Koç Metalurji. Arkadaşlar olumlu değil ya. Olumlu değil. Tam tersi sıkıntılı. Yani kağıdın şeyi nedir bilmiyorum ama şu bölgeye en azından yukarı doğru almaları lazım. Kaçmış? on sekiz on dokuz daha on beşlerde. Sıkıntı. Yaprak denmiş. Yani şöyle söyleyeyim, benim açımdan yaprak şu bölgedeyken hedef burasıydı. Bundan sonrası gidebilir mi? Gider. Ama çok dikkatli olun derim sadece. Tamam mı arkadaşlar? Bu kağıt yıllarca burada toplanmış. Şimdi hareket yapıyor. Daha da gidebilir. Ama ben buna e, Atakan Bey yeni hedef vermem. Veremem yani. Benim burada hedef bitmiş. Yeni hedef verme şansımız yok bu yapıya göre. Tamamen yani spekülatif devam ediyor, öyle söyleyelim. Tamam.
Ertekin Bey, Ercan Bey, Kemal Durmuş, teşekkür ederiz. Fade denmiş. on dokuz, on sekiz, evet on sekizin üstüne atarsa bir yapı var ama on sekizin üstüne atarsa burada bir tobo benzeri görüntü var. on sekiz, hala on altılarda. on sekizi geçmesi lazım. Adem Demir, teşekkür ederiz. Kozal denmiş. Koza grubu arkadaşlar bir yapılar var ama kırılımı henüz yapmadı. Burada eğer Kozal, bu Kozal, evet Kozal yirmi dört elli yirmi dört altmış bölgesini geçerse devam edebilir. Ons altın ile korele hareket eder mi? Asıl yorumlarınız. Ya ons altında bugüne kadar e, olmadı. Altın gittiği halde bunlar üretici olduğu halde gitmediler biliyorsunuz. Bakın şu hareket, bakın. Yani ons altın bak hala burada olmaması lazımdı ama burada. Yani kolere değil maalesef. Üretimi var ama değil. Odin denmiş arkadaşlar. Odin'e bakalım. Bakın Odin de grafik güçlü. Bunu söyleyeyim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela ben buradayken de yüz kırk yedi ve yüz altmış altı hedeflerini vermiştim. Gitmemişti. Bu onay mıdır onu bilemiyorum. Bakalım duruma göre. Yani geçerse devam edebilir. Kaç? Aksen denmiş arkadaşlar. Bakın Aksen'de e, kırk, elli, kırk bir şuranın üstü olumlu. kırk dokuza kadar alma potansiyelleri var. Haftalık grafiğe baktığımız zaman Aksen'de bakın şurası güçlü. Bakalım. Tamam. Nereler? Yani şu kırk sekiz kırk dokuz bölgesi güçlü direnç hattı. Ama yapı güzel. Şu e, özellikle bu kırk altıyı geçerse Aksen çok çok güzel olur. Maviye bakalım. Arkadaşlar mavi için doksan ikinin üstüne atmasını beklemek gerekir. Yoksa bu yapı biraz sıkıntılı, haberiniz olsun. Şurayı kırdık. Bakın bir tepki aldık. Şimdi buralarda tutunmaya çalışıyorlar. Yani yukarı alamayıp aşağı basarlarsa problem olur. Akçansa arkadaşlar, Akçansa bizim beğendiğimiz, ısrarla alın tutun dediğimiz kağıtlardan bir tanesiydi. Bugün yüzde altı yapmış. Yani ben Akçansa'da iki yüz altmış, hatta biraz daha yukarısı olabilir. Teknik olarak hedefi var. Bir sıkıntısı yok. İnşallah devam eder. Formasyon devam Hakan Bey, iptal yok. Bera denmiş. Arkadaşlar Bera olumlu değil. Şu yapı biraz sıkıntılıydı. Bugün çok sert satmışlar. Şuranın üstüne atarsa bir şeyler olur ama yani burada on yediyi geçememiş bakın. Yani bu kağıtlarda hala net bir yön yok. Şimdi geri çekilecek ya. Burada yeni yapı oluşturursa çok güzel bir şey olabilir.
Yani şu hareketlerden sonra şu bölgeyi, yani özellikle on altı sekseni kırması çok burada günlükte sata verdirmişti. Bakın günlükte son tepe burası, son dip burası. Buraya geldi, yine takıldı. Yani on yedilerin üstüne yerleşirse bir ihtimal. Tempol denmiş. Tempol'e bakalım. Tempol en azından seksen sekiz doksan bandı. Burayı geçmesi gerekiyor. Şurası. seksen sekiz. Kalekim. Arkadaşlar Kalekim'in grafiği de güçlü ama otuz altı. Tamam. otuz altının üstüne yerleşirse güçlü. otuz altıyı geçmesi lazım. otuz altıyı geçene kadar dikkat. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.